Nokia 8110'la konuşmak, aradığınız kişiyle yüz yüze konuşmak gibidir. İnsan yüzüne son derece uyumlu, ergonomik dizaynı ve ideal boyutlarıyla Nokia 8110, her ihtiyaca cevap veren bir cep telefonu klasiğidir. Tüm zamanların cep telefonu Nokia 8110, sizi sevdiklerinizle konuşturur, buluşturur. Nokia, konuşturur.
Türkiye'deki 1455 Bosch bayisi kapılarını yılın ilk kampanyasına açtı. Gelin dilediğiniz Bosch'a çok uygun şartlarla kavuşun.
Sadece elleriniz değil, bütün Türkiye titreyecek. Motorola StarTAC. Daha iyisi yok.
İmar Bankası?
Yüksek kazanç.
Doğru. İmar Bankası?
%90 herkes doğru cevabı verdi. Tabii ki ben de. Çok kazandıran banka.
Çok doğru.
Size de sorsak aynı cevabı verirdiniz. Peki neden dersiniz?
Yüksek faiz.
Çok açık değil mi? İmar Bankası'nın vaadi çok açık. Yüksek faiz. Ve bu tam 13 yıldır böyle devam ediyor.
Tam 13 yıldır Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda.
İşte bu bir istikrardır. İmar Bankası deyince çok kazandıran banka cevabı tesadüf değildir.
Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası, çok kazandıran banka.
Sök sök sök. <laughs> Tak tak tak. Sök sök sök. Tak tak tak. Ampul parasından kafayı oynatacağım. Elektrik faturası desem böyle.
Son bir kez sökün, aynı duya Philips Ekoton takın. Ekoton, normal ampullere göre 10 kat daha uzun ömürlüdür, %80 daha az elektrik yakar. Philips, birlikte hep daha iyi.
Bir kadına aşık iki adam. İkisi de umutsuz bir aşkın pençesinde. Delicesine bir tutku ve acımasız bir intikam. Bana sevgiyi anlat. Şehvet dolu bir kadın ama mutsuz. Başarılı bir adam ama yalnız. Coşkulu bir genç ama aşksız. İşte tutkunun, aşkın, nefretin, intikamın öyküsü. Genç bir kadının içinde beslediği intikam tohumu nasıl filizlendi? Kendisine ölesiye bağlı bu iki adamdan istediği neydi? Şehvetin arkasındaki şiddet bu aşkı öldürecek mi? Bana sevgiyi anlat.
Spor magazin programlarının kralı Süper Frikik birinci yaşını siz sevgili seyircileriyle kutluyor. Birinci yıl kutlamalarındaki çarpıcı görüntü ve röportajların yanı sıra Süper Frikik bu hafta da dop dolu. Sevgililer Günü Süper Frikik'te bambaşka. Veselinoviç'ten eşine anlamlı mesaj.
Milka'yı çok seviyorum.
Beşiktaşlıları çılgına çeviren ilginç yumurta.
Kırılmaz lan bu. <laughs> Taştan yapmışlar bunu.
İsrailli mankenlerin Boliç aşkı.
Boliç Jockey.
Ergun Gürsoy Sevgililer Günü'nü neden protesto etti?
Bu sevgililer günü, anneler günü, babalar günü bunların satıcılar tarafından uydurulduğu kanaatindeyim.
Galatasaraylı Coşkun Sabah'tan Fenerli Tarık.